Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.
Merhabalar. Ben Ceren. Bu sene genetik okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim ve yönetim kurulu üyesindeyim.
Merhabalar, Alpay ben de. İnşaat Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim ve Mühendislik Kulübü ENSO'da bu sene yönetim kurulu üyesiyim.
Şimdi size böyle kısa bir sunum yapmak istiyoruz. Alpay sunumu paylaşacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Başlıyorum o zaman. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. İlk olarak sunumda biz kimizden bahsedeceğiz. Daha sonra proje ve etkinliklerimizden kısaca bahsedeceğiz ve en sonunda sayılarla ENSO diyerekten sunumumuzu bitireceğiz. İlk olarak biz kimiz? ENSO Engineering Society'de Mühendislik Kulübü olarak geçiyor. 1914 yılında Robert Koleji'nde kuruluyor ve günümüze kadar devam ediyor. Bu sene 107. yılını kutluyor. Aynı şekilde geçen sene pandemi dönemi oldu ve hepimiz zorlu bir dönemden geçtik. Bu pandemi döneminde etkinliklerimize ve üye alımlarımıza da online platformlar üzerinden devam ettik. AirMeet ve Zoom gibi platformlar kullandık ve etkinliklerimizde herhangi bir aksama veya bir sıkıntı çıkmadı. Burada da yine minik bir tarihçemiz var. Dediğim gibi 1914 yılında Robert Koleji ile beraber kurulduk ve günümüze kadar devam ediyoruz. Biraz da sayılarla ENSO'dan bahsetmek istiyorum. Bizim her sene 700'den fazla yeni üyemiz oluyor. 25'ten fazla ulusal etkinliğimiz ve 3'ten fazla uluslararası etkinliğimiz oluyor. İsmimiz gereğiyle biraz mühendislik kulübü, mühendislik odaklı gözükse de her sene bir sürü fakülteden bir sürü üyemiz oluyor. Burada yine gördüğünüz gibi mühendislik fakültesi ağırlıklı olmasına rağmen diğer fakültelerden de bir sürü üyemiz oluyor. Aynı şekilde hazırlık 1 ve 2. sınıf ağırlıklı üyelerimiz olmasına rağmen 3 ve 4'lerden de üyelerimiz oluyor. Biraz da BEST'ten bahsetmek istiyorum size. BEST aslında uluslararası bir organizasyon. BEST'in Boğaziçi'ndeki ayağı ENSO ile beraber yürütüyoruz. BEST'in Avrupa'da ve genel olarak Türkiye çapında 34.000, pardon 3400'den fazla üyesi var. Ve biz de ENSO ile beraber bu sayede Avrupa'ya açılma fırsatı buluyoruz. Aynı zamanda Avrupa'daki mühendislik öğrencileriyle tanışma ve onlarla iletişim halinde oluyoruz.
Biraz da proje ve etkinliklerimizden bahsetmek istiyoruz. Zaten bunları detaylı olarak geçeceğimiz için sadece burada Ensobox'ı vurgulamak istiyorum. Ensobox bizim Instagram üzerinden yaptığımız haftalık çekilişler aslında. Burada amacımız Instagram hesabımızın biraz aktifliğini arttırmak ve üyelerimizle de aktifliğimizi arttırmak. İşbirliği yaptığımız şirketlerle onların bize verdiği sürpriz hediyelerle çekilişler düzenliyoruz her hafta.
Ben de biraz aslında etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Bizim ilk etkinliğimiz 19, 20, 21 Kasım tarihlerinde gerçekleşecek. Management Study with Executives, MSE. Aslında biz bu etkinlikte üst düzey yöneticilerle öğrencileri bir araya getirmeye amaçladığımız bir kariyer zirvesi oluyor. 3 gün süren bu zirvede her sektörden, her firmadan çeşitli yöneticiler katılım gösteriyorlar ve oturumlarda öğrencilerle buluşma imkanı yakalıyorlar. Bu etkinliğe her sene 400'den fazla katılım gerçekleşiyor ve biz bu sene bu etkinliğin 11.sini düzenliyoruz. Şirket sunumlarının yanında ayrıca firmalar buraya mülakat simülasyonlarıyla, case study'ler düzenleyerek veya stand kurarak katılım şansları oluyor. Bu sayede de öğrencilerle aslında birebir iletişim kurma ve etkileşim sağlama imkanı yaratmış oluyoruz. Daha sonra ise aslında okulumuzun en prestijli ödül töreni diyebileceğimiz İş Dünyası Ödülleri törenimiz var. Bu etkinliğimizi yıl sonunda 6 Aralık tarihinde gerçekleştireceğiz. Her sene birçok başlıkta birçok firmaya ödül veriyoruz ve birçok katılımcımız oluyor her sene. Burada da zaten geçtiğimiz dönemdeki ödül törenlerimizden fotoğraflar görebilirsiniz. Tabii geçtiğimiz sene ödül törenimizi yüz yüze gerçekleştirme fırsatımız olmadı ama ara vermeden biz yine online platformlarda ödül törenimizi gerçekleştirme imkanı yakaladık. Daha sonra ülkemizde şu anda çok hızlı gelişmekte olan savunma sanayi sektörüyle alakalı bir zirvemiz var. Bu sene üçüncüsünü düzenleyeceğiz bu zirvenin. Asıl amacımız aslında savunma sanayindeki gelişmeleri ve inovasyonları öğrencilere doğru bir şekilde aktarabilmek ve haberdar edebilmek. Bu bağlamda da 3 senedir savunma sanayi zirvesini düzenliyoruz ve burada şirketler katılarak neler yapıyorlar, sektördeki gelişmeler ne ve yeni gelen öğrenciler için ne gibi istihdamlar sağlanıyor, bunlardan bahsediyorlar. Daha sonra kulübümüzün aslında en büyük zirvesi diyebileceğimiz Boğaziçi Mühendislik Zirvemiz var. Zirvemiz Nisan ayında gerçekleşiyor ve 3 gün sürüyor. Yine her sektörden birçok büyük firma katılım gösteriyor zirveye ve biraz daha teknik aslında bir etkinlik oluyor bu. Kendi içlerinde yaptıkları teknolojik gelişmelerden, mühendislik alanında gelişmelerden ve günümüzde aslında dijitalleşme süreçlerinden yaptıkları inovasyonlardan bahsettikleri bir etkinlik oluyor. Yine bu etkinliğimizde de şirketler mülakat simülasyonu yaparak, case study düzenleyerek veya stand kurarak katılım gösterebiliyorlar.
Daha sonra aslında az önce Ceren'in bahsettiği o BEST kısmıyla birlikte düzenlediğimiz European Best Engineering Competition adında bir mühendislik yarışmamız var. Avrupa çapında bir yarışma bu ve Avrupa'daki üniversitelerden öğrenciler mühendislik takımlarını kurarak buraya katılım gösteriyorlar. Biz de bu sene Mart ayında okulumuzda gerçekleştireceğiz bunun bir ayağını ve Avrupa'dan birçok öğrenci okulumuzda ağırlayarak akademik boardumuzun da katılımıyla birlikte bir mühendislik yarışması düzenliyor olacağız. Hem kültürel hem akademik dolu dolu geçen bir etkinlik olacak. Daha sonra bizim aslında kulübümüzün imza etkinliği diyebileceğimiz ICAMES var. ICAMES'in açılımı International Cultural and Academic Meetings of Engineering Students. Bu etkinliğin isminden anlaşılacağı gibi bir akademik bir de kültürel kısım var. Akademik kısımda dünyanın altı kıtasından da öğrenciler mühendislik takımlarını kurarak danışman hocalarıyla birlikte İstanbul'a geliyorlar ve mühendislik yarışmamıza katılıyorlar. Burada da bizim akademik boardumuz tarafından onların projeleri değerlendiriliyor ve kazanana büyük bir ödül veriliyor. Kültürel kısımda ise tabii dünyanın her tarafından insanlar geldiği için biz hem kendi kültürümüzü, İstanbul ve Boğaziçi kültürünü onlara tanıtıyoruz. Onlar da kendi kültürlerini bize tanıtma imkanı yakalıyorlar. Az önce de bahsettiğim gibi dünyanın her yerinden katılım oluyor. Bu da katılımcı profillerinin dağılımı diyebiliriz aslında.
Buradan sonrasını yine ben devam edeceğim. Engineering Days'ten bahsetmek istiyorum size. Engineering Days bizim bir diğer etkinliğimiz ve şirket gezilerinin içeriği olan bir etkinlik. İşbirliği yaptığımız şirketlerin hem İstanbul'daki hem İstanbul dışındaki yerlerine gidiyoruz. Gerek fabrika gerek ofislerine ve aslında hepimizin kafasında olan kariyer planını gerçek bir simülasyon olarak deneyimleme fırsatı buluyoruz. Oradaki insanlarla konuşuyoruz. Special Events de son etkinliğimiz aslında. Special Events bizim şirketlere bıraktığımız bir etkinlik. Şirketlerimizde talepleri oluyor. Bu öğrenci profillerini ve bu şekilde bir etkinlik düzenlemek istiyoruz gibi. Ve biz de bunları gerçekleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yine şirketlerin talebi doğrultusunda olduğu için mühendislik fakültesi ağırlıklı olmuyor. Geçen seneki yaptığımız etkinliklerde yine İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden de ağırlıklı olarak öğrenciler katılmıştı. Biraz tanıtım olanaklarından bahsetmek istiyorum. Bizim mezun ağımız çok geniş olduğu için 40.000 kişilik bir Enstomail datasına sahibiz. Aynı zamanda 12.000 kişilik bir SMS datasına da sahibiz. Instagram hesabımız var, 35.000'den fazla takipçili ve yaptığımız etkinliklerin afişlerini Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bütün kampüslerin dört bir yanına asıyoruz. A3 afişler şeklinde oluyor. Tabii ki işbirliği yaptığımız şirketlerin isimleri ve logoları da bu afişlerde yer alıyor. Burada etkinliklerimizden bazı kareler var. Bunlar offline etkinliklerimizden kareler. Geçen sene sadece İKAMES'i offline olarak yapabildik. O yüzden bu resimlerin çoğu 2019 ve 2020'den kareler. Burada da yine gördüğünüz gibi İKAMES 21 etkinliğimizin offline halinden resimlerden var. Bunlar da geçen seneki online platformlar üzerinden yaptığımız etkinliklerden resimler.
Biraz da sayılarla Enso'dan bahsetmek istiyorum. Bizim 2500'den fazla katılımcımız oluyor her sene etkinliklerimizde. Aynı zamanda 55 şirkette de partnerliklerimiz oluyor. Bu kadar da sunumumuz. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Şöyle biz aslında
Bir tane
soruları kabul edebiliriz. Bir sorumuz tabii.
soruyu ben okuyayım istersen Alpay, sen cevapla. Etkinliklerimize diğer okullardaki öğrenciler katılabiliyor mu diye bir soru gelmiş.
Tabii zaten tanıtım olanaklarımız kısmında da bahsetmiştik. Biz bütün aslında Türkiye'ye hani ulaşmaya çalışıyoruz ve Türkiye'nin önde gelen bütün üniversitelerinden etkinliklerimize sene içerisinde katılım oluyor. Zaten biz diğer üniversitelerde ENSO temsilcilerimiz bulunuyor ve biz onlar aracılığıyla tüm üniversitelere ulaşmaya çalışıyoruz. Ayrıca biz diğer üniversitelerin Facebook gruplarını da çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Hani oraları da takip edebilirsiniz. Oralarda biz konuşmacılarımızı, partnerlerimizi, içeriklerimizi ve etkinliklerimizi aktif bir şekilde paylaşıyoruz. Bu bağlamda da bütün üniversitelerden etkinliklerimize katılım kabul ediyoruz. Bu şekildeydi. Başka eğer soru yoksa bitirebiliriz galiba. Aynen, sorumuz yok başka. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hani aklınıza herhangi bir ilerleyen dönemde soru gelirse ya da bize ulaşmak isterseniz dilediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Engineering Society hesaplarından da. Kapımız herkese açık diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.